Çocuğunuzun algoritmik düşünme kasını nasıl geliştirirsiniz? Malzemeleri aldım. Hadi gelin beraber bakalım.
Onunla beraber yemek yapın. Sizi yemek yaparken izlediği basit tariflere yönelin. Mesela sandviç tarifi isteyin ve adım adım talimatları onun yazmasını isteyin. Her seferinde yazdığı talimatlara göre tarifi yapmaya çalışın. Birebir aynı oluncaya kadar talimatları iteratif şekilde yazmasını isteyin. Bu onun özellikle programlamadaki döngü konseptini daha iyi anlamasını sağlayacaktır. Lego oynayın. Ama yeni nesil ve tek tip olan Legolardan değil de eski tip dikdörtgen olup kendi hayal gücüyle birleştirmesi gerekenlerden. Legolar mekansal ilişkilerin geliştirmesini ve modelleme yapma yeteneğinin gelişmesini sağlarlar. Çocuğunuzu soru sormaya ve eleştirel düşünmeye teşvik edin. Direkt cevabı söylemek yerine olasılıkları keşfetmesini ve daha etkili sorular sormasını sağlayan cevaplar verin. Bu yöntem onların hayatlarına çok şey edecek olan ChatGPT gibi araçlara daha iyi sorular sorarak daha iyi çıktılar almalarını sağlayacak olan promptları yazmalarını sağlayacak. Mesela yemek yapıyorsunuz ve sıra unu eklemeye geldi. O zaman bunu eklediğimde ne olacağını düşünüyorsun sorusunu sorun. Gündelik problemleri çözme aktivitelerine onları da dahil edin. Zorluklarla karşılaştığında